Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı olan Gönen Hacıvelioba köyündeyiz. Hacıvelioba köyünde şu an içerisinde bulunduğum altı yüz seksen beş metrekare konut imarlı köy içi arsamızın çekimini yapmak için şu an buraya geldik. Dün ben aslında bu arsamızın bir videosunu YouTube'a yüklemiştim. Fakat dün e, videoda da bahsettiğim gibi o videoyu izleyenler bilir. Şurası ana asfalt yol. Ana asfalt yolun orada şu gördüğünüz yerde çalılar vardı. Biz bugün o çalıları temizletiyoruz. Dün bir de hava çok kapalıydı. Bugün yine böyle parça parça güneş çıkıyor. Daha güzel, daha aydınlık bir videosunu çekelim dedik. Şu an bulunduğum yer e, T K G M Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel sorgulama uygulamasından Google'a yazdığınızda e, Ada sıfır, parsel dokuz yüz kırk iki, Balıkesir Gönen Hacıvelioba Mahallesi olarak aratabileceğiniz arsamızdayız. Arsamız tamı tamına net tapu alanı altı yüz seksen beş metrekaredir. Hemen yan tarafımız ağaçların dibi dere. Şöyle dönüyorum. Resmi kadastro yolu ve sağ ve solumuzda iki adet parsel var. Ben kamerayı çevireyim. Hep birlikte güzelce bir arsamızı inceleyelim. Bugünkü çekimimiz umarım daha iyi olur. Evet, kameramızı çevirdik. Arsamızı hep birlikte bir incelemeye başlayalım. Ben size arsamızın bir sınırlarından ilk önce bahsedeyim. Şöyle şimdi buraya bakıyoruz. Bakın. Bu tarafımız dere. Çok da rüzgar var. Sesim umarım duyulabiliyordur. Ve ben şu an bir sınırda dikiliyorum. Sınırımız buradan şu şekilde yola kadar. Böyle taşları görüyorsunuz. Resmi yola kadar, ana asfalta kadar da uzanıyor. Tamamen dümdüz bir zemine sahip. Böyle gördüğünüz gibi çınar ağaçlarının, kavak ağaçlarının hemen yanında bulunduğu güzel bir köy evi yapmak için uygun bir alandayız. Yerimizin tamamı imarlı alan. Buraya bir köy evi inşa ettiğinizde yüzde ellisine kadar, metrekarenin yüzde ellisine kadar kapalı alan inşa edebiliyorsunuz. İki kata kadar da bir köy evi buraya yapabiliyorsunuz. Genelde köylerde imar izni iki kata kadar. Köy evinizi buraya inşa edebilirsiniz. Böyle çok güzel bir atmosfere sahip. Yan tarafımız bir kulüp. Burada bir tesis var. Binicilik kulübü. Ee, at binmeyi öğretiyorlar orada. Hocalar falan var. Güzel böyle atlar var bu köşelerde.
Ama orada öyle ses, gürültü bir şey yok. Hani onların bize bir rahatsızlığı hiçbir şekilde yok. Arsamızın şöyle kıyılarında bir iki incir ağacı da var. Görüyorsunuz. Biz incir ağaçlarını kestirmedik. Şurada çalılar vardı. Onları aldırdık. Bitiyor artık. Şu öbeği de buradan alacaklar. Buradan da ana asfalta çıkılıyor. Köyümüz büyük bir köy, güzel bir köy. Gönen ilçe merkezine çok yakın mesafede. altı kilometre uzaklıkta. Genel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık, büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık yapıyorlar. Siz de bu alanın bir kısmında evinizi yapıp kalan kısımları meyvelendirerek, etrafını çevirerek, sebze meyvenizi ekerek güzel böyle şirin bir köy hayatı yaşayabilirsiniz. Köy merkezinin videosunu da ben buraya ekleyeceğim. Köyümüzün merkezine geldik. Şu anda köyün meydanındayız. Bakın hemen burası camimiz. Köyün her yerinden gördüğünüz gibi dereler akmakta. Hep böyle köprüler falan var. Şöyle ilerliyorum. Bir tane marketimiz var. Muhtarlığımız. İki tane kahvehanesi var bu şekilde. Yollar falan parke taş. Bizim arsamızın önünde asfalt zaten. Köyümüz yaklaşık üç yüz kırk nüfuslu, rakımda deniz seviyesinden yüz elli. Yola çıkıyorum. Yolumuz ana asfalt yol. Bu taraf Gönen'e gidiyor ve bu tarafta da Akçay, Ayvalık, Edremit, Körfez'e çıkan asfalt yolumuz. Burada böyle hafif bir rampa var. Yola çıktım. Gördüğünüz gibi yolumuz asfalt yol. Yaz kış ulaşımı mevcut, aracınızla arsanıza kadar rahatlıkla gelebilirsiniz. Ben yerin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bizi Facebook, Instagram, Twitter ve LinkedIn üzerinden de takip edebilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın.